Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın Muhammed Seyit hasta olmuş. Aa, senin neyin var?
Arkadaşlar. Hasta oldum. Arkadaşlar bu arada bir video çekiyorum.
<laughs> Evet, senin neyin var?
<laughs> Hasta oldum.
Hmm, buradan hemen birkaç bir şey alıp bakalım.
Karnıma bak önce.
Nerede, nerede? Buldum. Ateşini ölçelim önce. Bakalım ateşin var mı yok mu? Hayır. Kaldır bakalım koltuk altını. Tamam, dur. Bip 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 bip.
<laughs> Biraz.
Gülmek yok ama. Gözükmüyor da. Bakayım.
doksan yirmi.
Aa, kaçmış ben sana söyleyeyim hemen. Ateşin otuz sekiz olmuş Muhammed Seyit. Aa, aa.
Evet arkadaşlar bak şimdi ne yapıyorum.
<laughs> Tamam tamam hadi sen hastasın.
<laughs>
Hastalar böyle bir şey yapmaz. Hemen ben de bir gözlüğümü takayım.
Yine yine istiyorum.
Ama ben karar veriyorum sana iğne yapıp yapmayacağıma. Bir kere sen hastasın. Asla konuşma. Gözlüğümü taktım. Şimdi hemen buradan bir tane iğne alıyorum. Şöyle iğnemi şuradan alıyorum biraz. Aç bakalım kolunu.
Ay şurası çok
Sık kolunu. Böyle tut yere. Tamam.
çok acıyor.
Erkek adam ağlamaz ama. <laughs> Bitti.
Yara bandı lazım bana.
Şimdi bunu hemen kan testine gönderiyorum.
Yara bandı var mı? Yara bandı. Kanıyor yara bandı.
Lütfen bunun kan testini yapalım.
Kanıyor yara bandı istiyorum.
Yara bandı, yara bandı hemen efendim. Şöyle biraz bastırın. Birkaç saniyeye geçecektir o. Evet, ben de hemen sana burada birkaç tane ilaç hazırlayayım. Ateş düşürücü falan vereyim sana. Bir tane kaşık yok mu burada? Hmm. Neyse hemen hmm, birazcık şu kapağı dökeyim. Şu kapaktan azıcık şunu içer misin lütfen? Tamam, birazdan ateşin düşer ama
Yeter mi? Yeter mi doktor bey?
doktor bey değil doktor hanım. Ben beye benziyor muyum? Hii.
Doktor bey.
İlacımız yere düştü. Kırıldı gibi sanki.
Doktor bey.
Doktor bey değil doktor hanım.
Doktorumu çekebilir miyim?
Bir dakika geliyorum hemen. Hemen bakalım kolunuza. Bakayım. Yok tamam, kanama yok. Uf mu oldu kolunuz?
Evet, oh oldu.
Tamam. Hemen e, şey yapalım o zaman. Evet, şimdi hemen bir tane şey alıyoruz. Ee, biraz hava verelim. Oksijensiz kalmış galiba.
Ne oldu çocuğumuza?
<sighs> Maalesef hastalanmış.
Geçmiş olsun.
Oh, yeter bu kadar. Tamam. Biraz daha nefes aldık. Şimdi bir dakika doktor hanım. Tamam doktor hanım, siz gidin, ben geliyorum. Evet, şimdi bakalım. Aa, ateşin düşmüş. Yaşasın.
Nasıl?
Şimdi sana bir tane daha ilaç veriyorum. Sonra reçeteni yazacağım ve gidebilirsin evine.
Eskisi gibiyim.
Evet.
Tamam, bu ilacı da iyi. Oh.
Çok güzel bu ilaç.
Tamam. Şimdi ben senin reçeteni yazıyorum. Sonra sen gidebilirsin.
Reçetesini de verelim.
Şu an reçetesini yazıyorum. Bir tane. Ay kamera.
<laughs>
Ay. Heh, ayarladım kamerayı. Evet, ne yazacaktım? Bir tane ilaç yazıyoruz. Hmm, yanlış yazdım. Bunu geçtik. Bir tane ateş düşürücü.
Ölçerli.
Ay siz uzanın, kalkmayın. Bir tane antibiyotik.
<laughs> Hastalığım geçmişti. Su.
Ben devamını getireyim hemşire hanım.
Bir tane boğaz fısfısı yeterli.
Onun için daha iyi gelecekler de var.
Boğaz fısfısı.
Ben hemen devamını getireyim.
Tamam, siz bunu yazarken biz biraz hastamızla konuşalım. Şöyle oturun.
Ee, evet, devamını getiriyorum.
Kendinizi şu an nasıl hissediyorsunuz?
İyi.
İyi mi hissediyorsunuz?
Hı hı.
Tamam, bundan sonra hastalandığınızda direkt hastaneye geliyorsunuz.
E, biliyorum ama şey
Serinoğlu balkamış otu alıyorsunuz.
e tamam da siz siz sizin yeriniz nerede?
Seyit Bey, Serinoğlu balkamış otunu e, her gün birer kaşık alarak kullanacaksınız. Bunu anlıyorsunuz değil mi?
Tamam.
Aferin o zaman size.
Ya sizin yer neresi ben bilmiyorum da benim babam getirdi.
Burası e, hastane adı veremiyoruz. Hastane adı girişteki tabloda yazıyor. Oradan bakabilirsiniz.
Burası hastane
Tamam.
Ama ben
değil, burası bir klinik.
Hı.
ama ben size numarasını verebilirim.
Olur.
İstediği hastalandığınız zaman bizi arayabilirsiniz.
Şöyle reçetenizi de verelim.
Ay.
Şöyle reçetesini de göstereyim. Hem ilaçlarını güzelce yazdık hem de imzamızı da attık.
Tamam, yeterli.
İyi günler de
İyi günler.
İyi günler.
kullanın.
Evet, bakın böyle bir video çekmek istedik sizler için. Buraya bak buraya. Sizler için böyle bir video çekmek istedik.
Alkış yapalım bari.
Öbürkü videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
Hayırlı olsun.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.